Oo, önüme bak lan. Ha, her şey kararmış lan. Ha, domuz siktir git. Evet. İnek. Şimdi savaş zamanı. Ha. Ne oldu? Korktun mu inek? Neredesin tavuk? Pastırma, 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 pastırma ve bir daha pastırma. Vay be, ağzıma suyu aktı. Şimdi soba yapmak zamanı. Soba. Ha? Akşam ayı lan! Akşam ayı lan! Alt! Toprak! Taş alem! Hmm, biraz kurallara okuyalım bakalım. Hmm. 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 Siktim ağamı! Ah siktir git! Sorun ne Creeper kardeş? Ya ben öylesine uğrayayım demiştim ya. Yalan söylüyorsun Creeper. Sen beni patlatacaktın. Ya vallahi de billahi de yalan söylemiyorum ya. Her neyse bu cennet benim evimde uyuyabilirsin. Creeper. İyi geceler. Creeper sakın ses çıkartma, tamam mı? Tamam. Bir daha iyi geceler. Hı? O ses ne lan? Creeper ses çıkartma! Hı? Ve ben ses çıkartmıyorum ki. Vay, can güzelliğine bak ya. Yakıyorsun toprak. Peki sen değilsen o kimdi? Ha? Creeper? O da ne? Creeper o ne lan? Vallahi dedim ya. Madalya sikeyim, mezar sikeyim. Bum.